dedi de gördün yıkılmıştım. Gördün mü? Sen kim de? Ala bu göz derne var. Özgürttü. Hadi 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 bu ne etsin bu ne etsin. Bu ne dala? 아! 그왜 이렇게 쎄? 아! 에? 왜 이렇게 쎄? 나이? 차! 쟤, 쟤! 차! 밭에서 썰 그래, 말해, 쟤. 아, 그래, 쟤. 쟤, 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 Beni vurdun. Sana bir akçı çöldeki ders sorma kala. Gel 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 O... Manyi, Yine çal, Gel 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 çal, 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 Gel gel çal, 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 bomba şey var. O da çal, çal, çal,